Mikrofonun sesi gelmiyor galiba.
Tek geldi. Sizin için.
Hocam gargara yap demedim mikrofona. Geliyor mu?
Ee, ben mesela tek başıma hiçbir şey yapamıyorum abi. Seks yapamıyorum. Filiz Akın da aramızda. Teşekkürler, hoş geldiniz.
George Rihanna geldi.
Rihanna mı geldi?
George Rihanna.
Bir saniye lan, Rihanna mı geldi?
George Rihanna kim abi?
Daha yeni evliyken onun yüzünden e, dolabın altını süpürürken e,
Teşe bak.
Hayatım bir dakika sakin. Bebeğim. Dur.
Adam çimene geldi, mikrofonu anlattığı hikaye bak. Çok enteresan.
Mesela aşağıdakilerden hangisi melek değildir? İşte Azrail var, şey var, bir de Melek Baykal var.
Harbi.
Din kültürü öğretmeni olduğumu söyledim. Ve tango yaptığımı söyledim.
Bizden sonra
Herkes böyle geziyor. <laughs> Hocam görmediyseniz.
okulda ateizm patladı yani bizden sonra.
Bu arada tango yaptığımı söyledim de orayı kesersek <laughs> linçlenmem.
Yo, din kültürü öğretmeni olduğunu kessek daha mantıklı olur şu ana kadar. <laughs>